Merhaba kıymetli arkadaşlar. Tekrar uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayız. Uzun zamandır içerik üretmiyordum. Bunun sebebi tamamıyla sanata ve sanatçıya, yani ülkemizde pek gösterilmeyen ilgiydi. Tabii ki pes etmemek lazım. Tekrardan karar verdim. Yine tekrar eğitici videolar, öğretici videolar hazırlayacağız inşallah. Tabii ki bu video hazırlamamın sebebi kanalın ne durumda olduğunu, takipçilerimizin ne durumda olduğunu öğrenmek adı altında. Tekrarınızda aradayız. Merhaba, sevgiler, saygılar diliyorum inşallah. Evet, sanat yani apayrı güzelliklerle isteyerek, severek yapmış olduğumuz hususlardır. Sanat nasıl diyeyim, hem zihin hem beyin hem kalbi ferahlamak için, rahatlatmak için kendimde öyle gördüğüm bir durumdur. Umarım bir nebze katkımız olmuştur. Bildiğimizi paylaşmak her zaman güzel olan bir şeydir. Tekrardan buradayız inşallah. Yarından sonraki 2 gün sonra tekrardan içerik üretmelerine başlayacağım inşallah. Tabii ki destekliyorsanız beğenilerinizi ve yorumlarınızı da belirtin. Önerilerinizi belirtin. Ne tarz videoları istediğinizi belirtin. İnşallah biz de onları dikkate alarak bu gibi beğeniler yapacağız inşallah. Eğer öneriler varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Herhangi bir maddi kazanç veya da bir beklentim yok kesinlikle. 4-5 yıldır bu platformda bu gibi tamamıyla bildiklerimi paylaşmak adı altında paylaşım sağlamaktayım. Kullandığım malzemeler aslında bellidir. Yani ülkemizde polyester üretilmediği için dolar bazlı yüksektir. Seramik tozu veya da göktaşı tozu, buna benzer çimento ve alçı karışımları. Bunları gösterebiliriz. RTV silikon zaten biliyorsun bizim mecrada onshore olarak kullanıyoruz. Ve bu gibi. Öbür türlü yani pratik olarak çok önemli ve de boya konuları çok önemli.
Yani polyester gibi sağlam kullanılacak malzeme. Katılıyorum ama polyester kadar olmasa da yakın oluyor sonuçta. Biz sanatkarlar pek kıymet bilinmiyor ülkemizde. Gerçekten de sanatkarın kıymetini bilmiyoruz. Yani verdiğimiz müşterimize aldığımız para yani minimum bir şey, bizden istediği elmas kadar değerli olan bir durum. Yani kıymet bilinmiyor. Bundan sebebi tabii ki üretici hayata kalabilmesi için polyesteri bırakıyor, alçıya düşüyor. Alçıdan seramik tozu veya da beyaz çimento alçı, karton bir alçı, bu gibi karışımlar yaparak bir şeyler elde etmeye çalışıyor. Yani pek de tasvip ettiğim bir durumda. Keşke bizim şartlarımız da dışarıdaki sanatkarların şartları gibi yerinde olmuş olsaydı. Daha güzel olurdu mesela. Nasıl diyeyim? Kafanıza takılan bir durum, sorular varsa cevaplamaya hazırım. Ve temin yerleri bizim için önemli. Temin yerleri nasıl diyeyim? Ben sana zaten bunu paylaşıyorum. Yani isim olarak vereyim. Bunu internete girdiği takdirde direkten çıkıyor. Hiçbir şekilde ben hiçbir malzeme satıcısı değilim. Sadece kendimde kullanmış olduğum malzemeler. Bunlar hoşuma giden ne varsa tamamını paylaşmaktayım. Yani tavsiye edebileceğim malzeme ne varsa paylaşmaktayım. Yani millet bazen vazıyordu işte ne çıkar ne şey elde ediyorsun diye. Hiçbir çıkarım yok, hiçbir şeyim yok. Sadece bildiğimi paylaşmak. Yani bizler Anadolu insanıyız. Vatanını seven sanatını da sever. Ülkesini seven insanını da sever. Sevdikçe de paylaşmayı bilen kişileriz. Biz böyle gördük, böyle eğittik, böyle gördük. Böyle de devam ettiririz inşallah. Memnun olan var, olmayan var, eleştiren var. Tabii ki bazı çok ince içerikleri benden ve bu videolarımda rahatsız olan birkaç tane firma var. Ondan sonra pek onları paylaşmıyorum. Onları mesela yanımıza gelip de tamamıyla ücretsiz eğitim verdim. Dostlarımız oldu. Türkiye'nin dört bir yanından hemen neredeyse ağırladık, misafir ettik. Hiçbir ücret karşılığı almadan tamamıyla eğittik. Zaten burada da herhangi bir kazanç durumun peşinde değilim. Sadece bildiğimizi paylaşmaktır yani. Budur. Malum ekonomik durum olmayanlar cüzi bir parayla belli bir işler kurabilirken. Senden de Allah razı olsun cümlemiz inşallah. Gayemiz budur yani, paylaşmaktır. Paylaşmaktır ve de paylaşıyoruz inşallah. Yani iyi bir şey mi? Gerçekten de iyi bir şey. Tek bir insana bir kapıya, bir ekmeğe, bir ekmek kapısına vesile olmak da çok huzur ve mutlu verici. Yani her şeyi menfaat uğruna değil. İnsanlığımızı kaybetmemişiz şükürler olsun. Öbür türlü toplum nezdinde de benim gönlük bilenler biliyor. Sadece o kir elbiselerle olan bir hayatım yok. Dışarıda da apayrı bir dünyam da var. Rabbim utandırmasın inşallah, ne diyeyim.
Soru sorun, bu şekilde cevap verirsem inşallah daha güzel olur. Tabii ki Türkiye çapında bir sürü arkadaşlarımızı getirdik. Güneydoğu'dan olsun, Antalya bölgemizden olsun, İstanbul olsun, Ege, İç Anadolu, Karadeniz tarafından birçok dostlarımız geldiler. Samimi bir şekilde bildiklerimizi aktardık. Kimisi acelesi vardı, çabuk gitti. Kimisi sabrederek öğrendi. Özür dilerim. Ondan sebep gayet güzel durumlar oldu. Bu video özellikle tekrar da diyorum. Çekmemin tek sebebi sadece ve sadece ne tür içerik istediğinizi, nasıl bir içerikler merak ettiğinizi, hangi tür tarzdan video çekmemi istediğinizi yorumlar altında belirtin. İnşallah ben de onun nezdine alarak zaten sezon başlamak 2 gün sonra ilk video o tarzdan çekip sizlere şey yapacağım, sunacağım inşallah. Dilerim beğenirsiniz. Mesela çok cüzi bütçelere iş kurmak isteyen arkadaşlar varsa bunu beğenerek ve de yorum yaparak çok fazla kitlelere ulaşmış olabileceğiz inşallah. Ondan sebep bir beğeni, bir yorum da çok görmeyin. Yorumları da bekliyorum inşallah. Yorumları dikkate alaraktan yeni içerikler üreteceğim. Şimdilik hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Selametle. Hayırlı akşamlar.